Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doktor Saliha Kırbaş. Sizlere uygulanan lazer işlemi sonrası bakımlarınızdan bahsedeceğim. Öncelikle size fraksiyonel lazer yani lazer ile cilt yenileme veya Q switch, Q anahtarlı lazer ile leke tedavisi veya lazer ile siğil, et beni, yaşlılık beni gibi lekelerin yakılması amacıyla lazer tedavilerinden herhangi biri uygulanmıştır. Bu işlemlerden sonra öncelikle bu işlemin bir lazer olması nedeniyle deri yüzeyinde oluşturduğu hasar minimaldir. Uygulama alanında ortalama üç yedi gün süren kızarıklık, yanma hissi, ödem, kaşıntı, tahriş normaldir. Bu durumlar kalıcı değildir, çoğu zaman tedavi gerektirmez. Lazerin deriye giriş alanlarında üç beş gün süren siyah toplu iğne başı büyüklüğündeki noktacıkların olması normaldir. Bunlar derinin üst tabakasındaki ölü hücrelerdir. Herhangi bir tedavi gerektirmez. Kendiliğinden hücresel düzeyde bir soyulma ile atılırlar. Lazer işleminin kendisi morluk oluşturmaz. İşlem sonrasında ağrı olması beklenmez. Ancak bazı hastalarımızda cilt altının yapılandırılması, onarılması veya beslemesini istediğimiz durumlarda eş zamanlı P R P, mezoterapi, subsizyon gibi iğne enjeksiyonu kullandığımız durumlarda geçici morluklar oluşabilir. Bu alanlara morluk azaltıcı tedaviler kullanılabilir. Çoğu zaman da tedavisiz bu morluklar geriler. Enfeksiyon, apse, iltihaplı akıntı, uçuk gibi sorunlar varlığında doktorunuzu bilgilendirin. İşlem sonrası üç yedi güne kadar kızarıklık olması normaldir. Uzayan kızarıklıklarda şiddetli kaşıntı, kabarıklık olması durumunda alerjik reaksiyonlardan şüphelenilir ve tedavi için doktorunuza başvurmalısınız. İz, yara, leke gibi durumlarda beklenmeyen yan etkiler gözlemliyorsanız bizi bilgilendirebilirsiniz. Tedaviden alınacak başarı kişiden kişiye değişebilir. Tek bir tedavi sonunda yeterli yanıt alınamayabilir. Kesin belirlenmiş bir seans sayısı yoktur. Bu nedenle lazer tedavisi hedeflenen kozmetik sonuca ulaşana dek yapılabilir ve bu yönde bir sınırlama yoktur. Gelelim işlem sonrası bakımlara. Uygulama alanına temas etmeyiniz. Uygulama sonrası bir ay süreyle güneşten korunun. Makyaj uygulaması en az kırk sekiz saat sonra yapılmalıdır. Tercihen bir hafta sonra. İşlemden yirmi dört saat sonrasına kadar su, sabun, kozmetik benzeri ürünlerin temasından, tahriş etmekten, sürtme, kaşıma, ovma gibi davranışlardan kaçınmalısınız. İşlemden yirmi dört saat sonra suyla yıkayabilir, duş alabilirsiniz. Sıcak duş, hamam, sauna, yemek ütü buharı gibi, e, sıcak ortamlardan bir ay süreyle kaçınmalısınız. Yoğun spor bir hafta süreyle uzak durulması gereken bir işlemdir. İşlem sonrası size genellikle Onarıcı bakım kremleri kullanmanızı öneriyoruz. Ancak bu tarz onarıcı kremlerin uzun süreli kullanımları sivilceyi tetikleyebileceğinden kısa süreli ortalama bir üç gün kullanmanız yeterlidir. Bu tarz kremlere karşı alerjik bir durum veya hassasiyetiniz olması durumunda doktorunuzu bilgilendirmelisiniz ve onun önerdiği başka bir ürünle tedavinize devam edebilirsiniz. Sivilce kremleri, leke açıcı kremler, ev peelingleri, cilt toniklerinin iki hafta süreyle kullanılmaması uygundur. Beklenmeyen bir etki gelişmesi durumunda mutlaka doktorunuza başvurun. Sağlıklı günler diler. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.